Merhaba canlarım. Bugün isterseniz sabah kahvaltısında, isterseniz de misafirlerinize yapabileceğiniz en kolay patatesli bir çörek tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Haydi şimdi hep beraber tarifimize geçelim. 3 tane patatesimizi küp küp doğradım. Bu arada beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. 3-4 tane taze soğan doğradım. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağından biraz eksik sıvı yağ, az peynir, 1 tutam maydanoz, 2 tane yumurta, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1,5 çay kaşığı tuz, 8 yemek kaşığı un, 1 paket kabartma tozu. Hepsini iyice karıştırıyoruz. Tepsimizi iyice yağlayıp karışımımızı döküyoruz. Düzlediğimiz çöreğimizin üzerine otçam serpiyorum. Ve çöreğimiz pişmeye hazır.
Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.